Derler. Nitekim öyle oldu. Şimdi müsaade ederseniz ben hastaneye geç kalmak istemiyorum.
Müsaade sizin. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim.
Yalan söylemesi için bir sebep yok kumandan.
İyi o halde. Senden gördüğüm istisnaı da ailenden de görmek isterim. Ölmez Hasan'ın başına bir ödül koydurdum. O adam ne yapıp edilecek ve canlı bulunacak. Bu pusuya kalkışırken niyeti neymiş? Kimden emir almış öğrenmeye mecburuz.
Bu konuyla alakadar olacağım kumandan.
Leon bugün istirahat etsin.
Lütfettiniz.
Sen de falcılara, büyücülere gideceğine oğlunla alakadar ol istersen. Bir kadına gitmişsin. Yanlış mı duydum yoksa?
Doğru duymuşsun.
Ne dedi bakalım? Nasılmış istikbalimiz?
Kocanız Küçük Asya'ya hükmedecek şanlı bir kumandan olacak dedi. Tüm dünya onun önünde diz çökecek. İngiliz, Alman, Fransız ordularında bile onun kahramanlık hikayeleri anlatılacak. Osmanlı'nın sonunu bu büyük kumandan getirecek dedi.
Sen Atina'ya dönmek istiyordun değil mi Veronika? İstersen ilk gemiyle gönderelim seni, ha? İster misin?
Leon burada olduğu sürece ben de buradayım. Majesteleri.
Olmuyor baba, tamam. Olmuyor, bırak. Ah Tevfik, ah Tevfik. Baba, bu Tevfik senin dilini neden kesti? Bir şey mi saklıyor bu adam? Baba söyle, bana söyle. Ne saklıyor bu adam? Ne saklıyor?
Gel. Ölmez Hasan'la ilgili malumat var mı?
Bir istihbarat gelmemiş Miralay.
Gelmemiş. İstihbaratı sen bulacaksın. Siz bulacaksınız. Öyle oturarak bekleyerek olmaz o iş, anlaşıldı mı?
Baş üstüne Miralay.
O herifi bulacaksınız. Bulduğunuz yerde de vuracaksınız.
Ama Yunan karargahı canlı istiyorum demişti bize gelen ilanlarda.
Sen benim emirlerime karşı mı çıkıyorsun? Ha? O iti bulacaksınız. Bulduğunuz yerde de vuracaksınız, anlaşıldı mı? Kaza süsü verin. Ne bileyim, kendinizi hedef haline getirin. Nefsi müdafaa deyin. Anlaşıldı mı?
Baş üstüne Miralay'ım.
Anlaşıldı mı asker?
Baş üstüne.
Çık şimdi. Ne?
Azize hemşire geldi komutanım.
Oğlum alsanıza içeri.
Ölmez Hasan'la alakalı telgraflar evvela bana iletilecek.
Baş üstüne.
Bir de bana kahve söyle. Sade odama yollasınlar.
Baş üstüne kumandanım.
Gözün aydın Azize.
Ben sana teşekkür etmeye geldim Tevfik.
Cevdet hayatta ya. Teşekkürün ehemmiyeti yok. Sen nasılsın?
Sağ ol. Cevdet nasıl yaptıysa gitmiş geri almış alyansımı.
Cevdet. <laughs> Bunca işin arasında bunu da halletmiş. Bravo. Bravo Cevdet'e. <clears throat> Evin tadilatı çok iyi gidiyor. Çok az kaldı. İstediğin zaman eve tekrar dönebilirsin.
Bir sıkıntın var Azize.
Ben Cevdet'e ev meselesini açamadım Tevfik. Gece geldiği gibi çıktı gitti.
Nereye gitti? Sıkma canını. Ben yanınızdayım. Cevdet için de endişelenme. Muhakkak bir maruzatı vardır.
Muhakkak vardır. Benim senden bir ricam daha olacak Tevfik.
Söyle Azize. Ne dilersen yapmaya hazırım.
Yıldız'ı istemeye gelecekler bu akşam. Senin de çok hakkın var kızımın üzerinde. Sen taksan yüzükleri diyecektim.
Şeref duyarım.
Andreas. Ne yapıyorsun? Ortalarda gezme demedim mi ben sana?
Söz vermiştin. Ben buradan gitmeden duyulmaz demiştin.
Neyden bahsediyorsun?
Herkes beni konuşuyor. Duydum onları.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.